Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün fazla böyle enerjik giremeyeceğim videoya. Çünkü BKM kitap sağ olsun kargom eksik geldi. Şimdi ben kargoyu açtım ve kargomun eksik olduğunu o zaman öğrendim. İlk defa videodan önce kargomu açmam bir işe yaradı diye düşünüyorum. Kargom geldi eve, ben dışarıdaydım. Kargom gelmiş, annem aradı kargon geldi diye. Geldim baktım eve, kutu bu kadar küçük. Dedim yalancılar ve yabancılar da var, nasıl bu kadar küçük olabilir? Yani şu boyutunu aldırmaya şöyle bir şey geldi bu. Şu. Bu niye bu kadar küçük dedim. Sonra bir açtım baktım. Dedim bir şey eksik gelmiş, düşündüm de hatta. Bir baktım. Gerçekten yalancılar ve yabancılar gelmemiş. BKM kitabın WhatsApp adresiyle iletişime geçtim. Bana para iadesi yapacaklarını söylediler. BKM kitaptan değil, yalancılar ve yabancıları Trendyol'dan alacağım. Şimdi <laughs> gelmişken göstereyim. Bu arada Ephesus dükkandan yaptığım alışverişimle geldi. Ephesus'un yeni çıkan kitapları. İki tanesi benim, bir tanesi sizin. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı. Evet, cep boydan başlayalım. Tamam, bir de bir şey söyleyeceğim. Tamam, BKM kitap kitaplarımıza hasarlı getirdi. Fazla bir şey söylemedik. Ama yani eksik getirmek ne demek? Eksik. Ne demek yani? Ben senin müşterinim ve böyle bir şey yapıyorsun. Ben senin babanın oğlu değilim. Fazla tepki göstermek istemem ama eksik geldi arkadaşlar. Yani size de eksik gelse böyle bir tepki göstereceğinizi tahmin ederim. Şimdi Dolunay'da açan çiçek, yani fazla şuraları falan hasarlı bir şekilde geldi. Gayet NG Kabal'ın, ben de birincisi olan kitabın şeyi tamamlansın diye aldım. Bu da bakın şurasına bir şey değmiş. Kitabın şeyi diye düşünmüyorum. Yani ayçiçeği karnavalı. Fazla moral bozmak istemiyorum. Para iadesi yapacaklar sonuçta. Bugün adımı sen koy. Bakın buraya da bir şey değmiş. Kargo açtım da öyleydi. Güneş sönmem gereğin defter hediyesi. Evet, cep boylardan devam edelim. Güneş sönmem gerek. Böyle. Cep boy, hem cep boy hem ciltli almıştım biliyorsunuz ki. Karşılaştırmak için aldım.
Yani karşılaştırma videosu yapmak için. Bu şekilde bunlar fazla bir şey gelmedi. Böyle. Bu biraz şeyin şöyle. Hiçbir şeyleri yok bunların. Bu gayet iyi geldi. Kutulu bir sette. Bunu zaten detaylı tanıtım videosunu yapacağım. Gerçekten şu an bunları koyamayacağım. Evet. Ve son olarak Güneş Sönmem Gerek. Yalancılar ve Yabancıları da açmak vardı burada. Ama onun para iadesi yapacaklarını söylediler. Para iadesi yaptıktan sonra Trendyol'dan alacağım. O zaman açılım videosu gelir onun da. Güneş Sönmem Gerek kutulu set. Ben gerçekten çok beğendim kutusunu. Zaten arkadaşlar böyle bir değişik bir his vardı içimde. Buymuş. Böyle. Çok tatlı. Hatta arkadaşlar ben bunun ayraçlarını şeye astım. Benim asma mandallı şeyim var ya. Onu göstereceğim size. Kutusu çok güzel ya arkadaşlar. Tasarımı falan mükemmel. Yani <laughs> çok tatlı duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Bir dahaki videomuzda da Efesus dükkanı şeyini açacağız. Evet, birinci kitaptan başlayalım. Birinci kitabın, ya benim en sevdiğim kitap kapağı ikinci. Şöyle. Ha, bu arada arkadaşlar ben şeye gittiydik biz köye. Kitap okuyorum böyle. Yani saklambacı okuyordum. Saklambacı bir bitiremedim. Kitap yorum videosu gelecek, az kaldı. Bir 50 sayfa falan. İkinciyi okudum. Yani şu an o zaman babamın arkadaşlarıyla gitmiştik yani. Oğlu da vardı onun. Benimle aynı yaşta. Saklambacı okuyorum. Ya dedi bana, dedi ki sen mal mısın kitap okuyorsun dedi. Böyle kaldım. Ya öyle bir şey söyledi bana. Ya arkadaşlar kitap okuyan insan nasıl mal olabilir? Bunu düşünen insan mal olması gerekmiyor mu? Gerçekten biraz. Evet neyse biz devam edelim. Güneş Sönmem Gerek. Şu kapaktaki şeyin tasarımı aynı karakterleri buna koymuşlar böyle. Ama tasarım gayet şirin olmuş bence. Güzel olmuş. Yani. Evet. Bunun iç cildine bakalım. Şöyle. Evet, içerisinden karakterlerimiz çıkıyor. Bu Göktuğ sanırım. Göktuğ. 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 Arkalarında yazıyormuş. Akın. Şöyle. Emrullah Gül. <laughs> Umut. Ve Kerem.
Umut'u ben alırken erkek sanıyordum. Bir ara okumuştum arka yazısını. Yani belki alırım diye. Umut'la Kerem'in aşkı mı öyle bir şey diyordu. Umut her şeyin bilmem ne falan. Ben dedim aa erkek kitabı mı? Değilmiş. Yani Umut kızmış. Şöyle. İkinci kitabın kapağı bence çok hoş. Yani diğerlerinin ayraçlarını da getireyim bir dakika. Evet. Astığım yerden çıkardım geldim odamdan. Bu ikinci kitabın sanırım, evet. Güneş Sönmem Gerek 2 yazıyor. Çok hoş. Güneş Sönmem Gerek 3. Ya netlemiyor. Çok ışık var. Bir dakika. <laughs> Böyle. Bir dakika. Bu da üçüncü kitabın. Ben en çok 2002'nin kapağını beğendim. Çok hoş olmuş. <laughs> Bir an önce biri bitirip ikinci kitaba geçmek istiyorum. Evet, üçüncü kitabı da gösterelim. Çok hoş olmuş. Ben Ren baskısını beğendim. Ephesus baskısı mı daha güzel, Ren mi? Aşağı yorumlara ekleyin. Çok güzel olmuş yani. Gerçekten ben çok hoşuma gitti benim. Ben çok hoşuma gitti. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Cep boylarda soracak olursanız ayraç veya başka bir şey çıkmıyor. Sadece böyle. Kutusu çok tatlı olmuş. Ben cep boylar kutusundan çıkarıp böyle koymayı düşünüyorum. Bu tarafı çok güzel olmuş. Şöyle ya da şöyle bir şekilde içerisine işte bunu sokamadım böyle. Buraya da birinci kitabı böyle. Çok güzel olur bence. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. <laughs> Bir dahaki videoda böyle fazla güler yüzlü olmayabilirim bu videoda. Ama asla şey değil. Biraz BKM kitaba sinirliyim. Diğerki videomuzda arkadaşlar Ephesus dükkanı, Ephesus'un yeni çıkan kitaplarını açacağız sizlerle beraber. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Öpüyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Selametle.